Evet, Audi kariyerimizde ikinci sezonun ikinci yarışı için Suudi Arabistan'da Cidde'de ikinci sıradan start alacağız. Pole pozisyonunda takım arkadaşımız Ayrton Senna var. Hadi başarılar.
Başarılar abi.
Senna kalkamadı.
Biz çok iyi kalktık.
İlk virajda startta aldık liderliği. Senna sağlam geliyor. Tempoyu belirleyip yarışı kontrol altında götürmemiz lazım ama Senna Carlos Sainz'ı anımsatan bir atak yapmaya çalıştı. Orada da yavaşladı, hata yaptı, çizgiyi kaçırdı, Norris'e geçildi.
Norris'le mücadele ederlerse bize çok iyi yarar.
Norris-Senna mücadelesi şu an dikiz aynamızdan izlenebilir. Norris bırakmadı ikinciliği. Senna takibi devam ettiriyor. Ocon ve Hamilton'da. Hamilton da sıra kaybetmiş. Çok hızlılar yalnız düzlükte. Muhtemelen ERS kullanıyorlar.
Bizim hava koridorumuzdan da yararlanıyorlar.
Aynen öyle.
Onlar aslında şu ilk sektörde birazcık mücadele etseler bize çok iyi yarar derken zaten bırakmadılar birbirlerine.
Biz de ilk sektörde kötüyüz.
Aman abi o körblere oturmayalım, ondan sonra arabayı toparlayamıyoruz.
DRS henüz açılmadı.
Tamam.
Çekişte momentum kaybettik. Lastikler ufak bir temas etti duvara.
Norris hava koridorumuzda. Zor bir yarış olacak.
Evet, Suudi Arabistan.
Çok hızlılar, çok hızlılar. Norris geldi. Liderliği aldı.
DRS'nin erken açılması gibi bir şey yok. Üçüncü turun başında DRS zaten her zaman açılıyor.
Biz Norris'e saldırıyoruz. Senna bize saldırıyor.
DRS is being enabled this lap. We can use DRS within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
İnanılmaz mücadele gerçekten. Birden üçüncülükte bulduk kendimizi. Arkamızda Ferrari ile Ocon var. Burada bir undercut çalışabilir diye düşünüyorum Enis.
Evet abi, çünkü bütün herkes büyük bir ihtimalle kopmayacak. Ama gördüğüm kadarıyla McLaren'ların düzlük hızı bizimkilerden çok iyi.
Öndeki mücadeleden üzerime kan sıçrasın istemiyorum. Norris çok agresif kapattı. Norris çok agresif kapattı. İnanılmaz mücadele. Biz de dahil olduk şimdi.
Burada bir kaza bile olabilir.
Daha iyi ivmelendik. ERS, DRS. Tekrardan liderliği alıyoruz. Muazzam mücadele var. Özlediğimiz Formula 1 bu. Lastikler 17. Senna hava koridorumuzda. Şimdi Norris 3. Senna 2. Biz de birinciyiz. Tabi rakiplerin DRS avantajı da olacak. 7. tur girmeyi düşünüyorum.
7, 11 tur.
Şu an 4.
Olabilir abi, işte bir 8 olarak mı gösteriyor MFD'de?
turdayız. 7 gösteriyor. Ben o zaman 6'da da girebiliriz.
7'nin başında girebiliriz.
Onlar büyük bir ihtimalle 7 sonu 8 başı girer.
Ayrton Senna
Approaching the pit window and you're going to be on medium.
geçti bizi arka düzlükte ama takım arkadaşımız direnmeye devam ediyor. İçeride kalmaya çalışıyor Ayrton Senna. Carlos Sainz'dan beter çıktı bu Enis.
Ben dedim abi.
Ama şu an makul yani, anlayabilirim çünkü daha sezonun başı. Sainz bizim şampiyonluk yolundaki mücadelemize etki ediyordu.
Tek çare Kral Schumacher.
Information on Ocon. They seem to have an issue.
Alacağız, onu da alacağız. Yayını ilk kez izleyenler lütfen takip etmeyi unutmasınlar. Aman aman aman.
Şu an neredeyse bir 8'e 9'a kadar herkes beraber abi, sen dikkat et.
Vehicle condition.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Senna ne yapıyorsun Senna? Çok agresif ya.
Sainz daha iyiydi galiba ya. Arkadan bile dokundurdu.
Abi inanılmaz kapattı önümüzü ya. Her an bir facia çıkabilir yani.
Arkada da birileri uçabilir.
Bu tur girsek mi pite, ne diyorsun?
Yani abi olabilir.
7'de gireceğim ya.
Bu tur ya 7'nin sonu değil mi?
Evet.
Yani şu an erken gibi bir de ya birazcık.
28 lastikler.
Ya zaten biz bu tur girersek büyük bir ihtimal seninle bir sonraki tur gireceği için çok zaman kaybedecek.
Arkadakiler ne yapar acaba? Herkes soft'la başlamış.
7 sonunda girerler diye düşünüyorum abi.
Önde kalamıyoruz yalnız ya. DRS ve ERS çok etkili pistte.
Özellikle ikinci ve üçüncü sektörde.
Baksana çok hızlı ya. İnanılmaz bir sürat farkı var.
Bu turun sonunda abi önde olmamız lazım ki pistte öncelik bizde olsun.
Geçtik ya, sıkıntı yok. Ne oldu arkada? Temas mı yaşadılar? Bir saniyenin üzerine çıktı fark.
Arkada biri uçtu galiba.
Senna, Norris devam ediyorlar. Senna, Norris, Hamilton ama .7 saniye.
Abi seninle bizim iç tarafımızdaydı diye birazcık frenlemiş olabilir.
Momentum kaybetti sanıyorum.
Evet.
Hadi bir hızlıca ekranları çift tıklayalım beyler. Yayını beğenelim lütfen. İlk kez izliyorsanız da takip etmeyi unutmayın.
Oo.
Bu tur gireceğim.
Gir abi.
Box this lap.
Birazcık ERS DRS yap.
Say that again, we're having trouble receiving you.
DRS'miz yok. DRS ile Senna'dan.
Box this lap.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Kesinlikle önde kalmamız lazım. Ayrton Senna geçerse patlarız.
Abi Batu demiş ki bu adamdan sonra Formula 1 fanı oldum. Harbiden bakan bu adam.
Yalnız Ayrton Senna geçti. Pite girerse devam edeceğim yola.
Yapacak bir şey yok abi, öyle zaten. Ama girmeyecek gibi. Girmedi.
Batucum teşekkür ederim kardeşim. Güzel. 5 saniye ceza aldık. Pit yoluna hızlı girdiğimiz gerekçesiyle 5 saniye ceza aldık. İnanılmaz.
Bir gözleri kapatalım.
Kapatmayalım, devam.
Kapat.
60 kilometre hız sınırı. Sanki bir an 80 gibi kaldı aklımda. 64 ile girdik. O 4 kilometre hız 5 saniyeye mal oldu.
Okay, mate, that's it. Faster than we were expecting. Pit strategy complete.
Şu an eksi 3 saniyede falanız abi.
See these tyres through to the end now.
Yarışın bundan sonrası daha zor geçecek. Aman Allah'ım. Enis Hammer Time. Arkadaşlar serinin önceki yarışlarını YouTube kanalımda bulabilirsiniz. F1 Bakanı yazarsanız çıkıyor. Profilde linki de var. Oradan da ulaşabilirsiniz. 5 saniye ceza çok kötüye mal olabilir bize. Full fokus olmam lazım.
Çok kötü oldu.
Hard gelsin. Yok artık daha neler. Nicholas Latifi'den daha iyi sürüyorsun.
Senna devam ediyor abi.
He?
Senna devam ediyor. Arkada bir McLaren daha devam ediyor ama galiba Norris girdi.
Bence biz doğrusunu yaptık ya.
Got a lot of spare energy. Okay to use your overtake button.
Senna devam ediyor değil mi ya? Evet.
Okay, keep an eye on that gap ahead, please.
Evet, Senna bayağı devam ediyor.
7.2 seconds.
Senna'dan bir hard gelebilir.
Limitte sürüyorum. ERS'yi de olabildiğince fazla kullanmam lazım. En iyi ilk sektör.
Şu an abi 3 saniye daha hızlanmamız gerekiyor.
Vallahi her şeyi yapıyorum şu an Enis. İki mor sektör.
Car behind just boxed for medium. Car behind on the medium tyre now.
Çok iyi geliyor.
Senna bu tur girdi.
Ayrton is in the pits. Ayrton in the pits now.
Senna ile aradaki fark çok önemli.
Fastest lap 1.27.150.
Senna diğerlerinin de arkasında. Hatta Senna Norris Hamilton'ın arkasındaki gruba takılmış olabilir.
Şu an teorik lider biz miyiz?
Cezayı saymazsak öyleyiz abi.
Öndekiler pite girmediler galiba, değil mi?
Evet, öndekiler ilk başlayanlar.
Driver in front.
Affirmative, medium tyres at the next stop.
Driver in front.
That's Zhou just ahead. Push for that position. Okay, so the gap to the car ahead, 3.2 seconds. They're on old mediums. Their tyres are 9 laps old.
Norris'le 3.9 saniye farkımız var.
They've got one more stop. And the car last lap
Bence pit stopların ardından iyi bir fark.
Yani abi cezamız olmasa yarış sonuna kadar çok rahat giderdik.
And the gap to the car in front is 2.5 seconds.
Şu an bir saniye daha ihtiyacımız var. Zaten arkadakiler de illa mücadele edip zaman kaybedecektir.
İnşallah. ERS durumumuz da iyi.
Öndekiler zaten pite girecek olan tayfa. Yani şu an teorik olarak lider biziz. Bir de önden bir onlar girmeden birkaç tur DRS alsak çok güzel olur.
Giriyorlar.
Girdiler. Doğru. Benden Norris'i geçti. 3.4.
Hamilton da Senna'nın önünde. Senna ile Norris'in mücadelesi Hamilton'a yaradı.
Ama abi yakaladı. 0.1 var aralarında.
Onlar kavga etsin, biz yürüyelim. Bir saniyeye ihtiyacımız var değil mi?
Aynen.
1-1,5 saniyeye ihtiyacımız var.
Bir saniye diyebiliriz. 3.8 ile 4 arasında Hamilton'ın farkı. Bir saniye daha şey yaparlarsa ki mücadele edip illa yapacaklardır diye düşünüyorum.
Yayını ilk kez izleyenler, sürüşten, sohbetten, muhabbetten keyif alanlar, içeriği beğenenler lütfen takip etmeyi unutmayın.
Düzlükte abi DRS ile ERS ile beraber iyi hızlanıyoruz.
Evet.
Yani 0.2 falan ekliyor ERS düzlük hızımıza.
Aynen öyle. Şu an maksimumunu harcıyorum zaten ERS'nin. 4.2 saniye oldu fark.
Onlar abi birazdan birbirlerini yemeye başlarlar. Evet, Senna geçti. Senna ile Hamilton şu an kapışıyor.
Senna Hamilton'ı da geçti.
Son viraj.
Bütün bunlar bize yarar.
Yarım saniye düştü istediğimiz fark.
5 saniye cezamız var arkadaşlar. Rakiplerimizin en az 5 saniye önünde bitirmemiz gerekiyor. Pit yoluna hız limitinden bir 3-4 kilometre daha hızlı girdiğimiz için yarış komiserleri tarafından 5 saniye cezaya çarptırıldık. 4.1 saniye, 4 saniye fark.
Senna koptu şu an birazcık. Bu sürüşte abi garantileriz.
Şu an biz de lastikleri çok ciddi harcıyoruz yalnız ha.
Ama bu sürüşte de garantileriz, öyle bir şeyimiz var.
Evet. ERS'ye yükleniyorum.
Lütfen abi düzlüklerde nokta.
1 saniyeye daha ihtiyacımız var. Hamilton'a 1 saniye daha fark atmamız lazım.
Senna'da yeni lastikler var ama orada bir üçlü, hatta neredeyse dörtlü bir grup olduğu için onların kapışması her türlü bize yarıyor.
Biri yapay zeka kaza yapabiliyor mu diye sormuş. Elbette. O süreçleri çok iyi yansıtıyorlar oyuna. Kaza yapabiliyor, red flag çıkabiliyor, sana çarpabiliyor, birbirlerine çarpabiliyorlar. Şu an güvenlik aracı isteyeceğimiz en son şey, aman. Aman.
Aman aman abi.
Senna Hamilton'ı geçti. 4.4 saniye. Tekrar 4 saniyeye indi fark. O hata bize
Tekrar abi geri alıyorlar.
hata da kaybettirdiğimiz.
Evet. Senna'nın Hamilton'ı tutması lazım. Takım emri gelecek mi acaba Audi'den? Abi Leclerc alsaydık bu kesin yavaşlatır.
Sadece Senna'ya değil, onun arkasındakilere de 5 saniyenin üzerinde fark atmamız lazım. Yarışı ilk çizgide geçip birden üçüncülüğe, dördüncülüğe düşebiliriz.
Abi şu an yani şu farklarla üçüncüyüz. Norris'in önünde kalıyoruz. Yok yok, lastikleri dayandırtırız yarış sonuna kadar bir şekilde.
Senna Hamilton mücadelesi devam ediyor. 4.8 saniye fark. Nokta 2 kaldı.
5 saniye dayandı.
Okay, so we're leading our teammate by 4.9 seconds.
Bu bantta çakılı kalsa bizim işimize çok yarar. Norris Senna'yı geçti bir anda.
Onlar çok iyi çekişiyorlar ya. Yarışın başındaki gibi bir üçlü var orada.
5 saniye geçti. Şu an birinciyiz abi.
Çok sınırda ya. 4.8 oldu yine. 4.7.
Onlar bırakmıyor birbirlerine. Devam. Albon arkada kopuyor yavaş yavaş.
14. tur. 18. tur. 5 turumuz kaldı son turla beraber. Neredeyse hatasız sürüyoruz ama
Aman abi aman.
fark hala istediğimiz yerde değil. Biraz daha ERS'ye yükleneceğim. Artık lastikler biraz salmaya başladı. Arkalar 23, önler 24.
Düzlükler bize yarıyor abi. Norris Hamilton'ı geçti. Senna da Hamilton'ı geçti bir anda orada.
Aman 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 aman.
ERS etkisiyle.
Arka tarafta işler çok karışık.
Yani neredeyse 5 saniyeye çakılı bir fark kalmaya başladı.
Abi 4.2'ye düşüyor ya. İlk sektörde çok kötüyüz. Düzlükte alıyoruz, yavaş virajlarda veriyoruz.
Orta ve son sektörü bize yarıyor. İlk sektör onlara.
Driver behind.
Abi
Ayrton's behind you now.
belki setup'ımız birazcık daha düzlük odaklı olabilir.
Okay, push, push. Gap to the car behind. 4.3 seconds. They're on old mediums. Their tyres are 5 laps old. Your last lap time was a 1 minute 28.8.
28.8 atmış son turda Senna. Bakalım biz kaç atacağız.
Biz attık abi. Bu turun sonunda sorman lazım.
Evet. 28.9 attık.
Senna kaç atacak? Geliyor.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
Lastikleri iyice saldı. 3.7 diyor ya. Driver behind.
And the car behind is Ayrton. Okay, car behind trailing us, 4.2 seconds. They're on old mediums. Their tyres are 6 laps old. Time last lap was a 1:28.0.
28.0 atmış.
Olabilir evet.
DRS'den mi acaba?
Olabilirdi abi.
Abi biz 28.9 attık, adam 28.0 attı.
İki tur sonra girdi abi bizden.
Lastikten dolayı mı diyorsun?
Evet, çok taze onun lastiği.
ERS de bitti. Son iki tura giriyoruz. 4 saniye fark.
Abi en kötü dördüncülük.
Abim deme.
Yani şu an üçüncüyüz, hatta ikinciyiz ama yani 0-3 ikincilik. Norris Hamilton birazcık çekişir, birazcık kavga ederse
Lastikler bitti. 32.
Son 2.
We're looking at some imminent gearbox issues, I'm afraid.
Evet, pitte ceza yemesek şu an çok rahat liderdik.
Watch out for jams and misgears.
İnanılmaz! Mekanik arızayla yolda kalıyoruz. Son iki tur kala yarış dışıyız. Direksiyonu yumrukluyor F1 Bakanı. Olacak iş mi bu?
Abi biri orada dedi ki ağzımı hayır açıp spin konusunda açmıyorum dedi. Senin motor patladı.
İnanılmaz gerçekten. Motor patlıyor. Sezonun ikinci yarışında.
Ben hemen Celil'i engelliyorum abi. Celil söyledi, patladık.
Celil yazıklar olsun Celil. Ne yaptın? Patlattın bizi Celil. Son iki tur kala. Yarış dışı kalıyoruz.
Yine bir geçen seneki Avusturya vakası.
They've delivered an outstanding under intense pressure to take a well-earned victory at the Saudi Arabian Grand Prix.
Drama drama drama. Ayrton Senna kazanmış.
Talk to me. What do you think it was that sealed the win for
Takım arkadaşımız kazanmış. Lando Norris ve Hamilton podyumdalar.
This one.
Çok önemli puanları kaybettik. Çok önemli.
It's all about maintaining.
Driver standing?
Hızlı turu vermemişiz abi.
Some amazing talent out on the track today.
Hemen hızlıca puan durumunu da açacağım. YouTube izleyicilerimiz abi yarışın sonunda puan durumunu da göster lütfen dedi.
But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
It's got to be Ayrton Senna.
Ayrton Senna 40 puanla lider.
Class above today.
Lewis Hamilton 36 puanla
Absolute pleasure.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
ikinci sırada. Biz üçüncü sıraya düşmüş olduk. 25 puanımız var.
The owner-drivers team moved to the top of the table.
Lando Norris'in de 25 puanı var.
There was also a strong showing from the McLaren team today as they made their way up the standings.
Takımlar şampiyonasına baktığımızda 65 puanla lideriz. Mercedes 44 puanla ikinci sırada takibi sürdürüyor.
Well, what an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
YouTube'dan izleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın diyelim.